Bu video World of Tanks'ın katkılarıyla hazırlanmıştır. Hayatınızda daha önce tank sürmediyseniz açıklama kısmını kontrol edin. Dünya tarihi inanılmaz hikayelerle anlatılan büyük fatihlerle doludur. Mesela Tanrı'nın kırbacı Hun İmparatoru Atilla Romalı tokatlamaktan çok keyif alıyordu. Fransız General Napolyon da hırsıyla neredeyse bütün Avrupa'yı fethetmişti. Ama hiçbiri Cengiz Han kadar kudretli değildi. Cengiz Han yaklaşık 20 ila 40 milyon kil alarak bütün Moğolları tek bir çatı altında toplamış ve tarihin göreceği en büyük imparatorluğu kurmuştu. Ortalama bir Türk babası oğluna kurak tarla ve borç bırakıyorken Cengiz Han çocuklarına devasa bir Moğol imparatorluğunu miras olarak bırakmıştı. Oğullar ve torunlar da sizin gibi mal mülk için kavgalara girişmeden Moğol imparatorluğunu kendi aralarında bir güzel paylaştı. Cengiz'in 2 numaralı oğlu Çağatay Türklerin çoğunlukla yaşadığı bu bölgeyi aldı ve hanlığını kurdu. Çağatay Hanlığı. Hanlık 13. yüzyılda iç karışıklıklar yaşamaya başladı ve ikiye bölündü. İki devlet de merkezi yönetimde otorite kaybı yaşadı. Devletlerin başında her ne kadar han olsa da güç bölge beylerindeydi. Ama sizi ters köşe yaptım sevgili izleyiciler. Zira hikayemiz ne Cengiz ne de onun çocuklarıydı. Hikayemiz bu kaos ortamında yani 1336 yılında doğan göçebe bozkurların son fatihi Emir Timur'du. Timur öyle ünlü bir aileden gelmiyordu. Ama mütevazi yaşayacak kadar da uysal biri değildi. Asya stepleri vahşi doğasıyla Timur'u döve döve yetiştirmiş, onun geleceğini etkilemişti. Çocukken fırlama olan Timur yaşına rağmen büyük işler başarıyordu. Sizin velet diye tabir ettiğiniz yaşlarda hem kılıç kullanıyor hem de ata biniyordu. Hatta ergenlik yıllarında kendisine bağlı grup kuran Timur koyun, at ve sığır gibi hayvanlar çalmak için milletin bahçesine baskınlar düzenliyordu. Evet beyler, kebap kıskacı operasyonu başarıyla tamamlanmıştır. Şimdi taksimata geçelim. Bir but bana, bir but size. İki antrikot bana, göğüs bana, şu sırt da bana, kokoreç size. Hadi bu billurlar da sizin olsun. Sen bizde billur mu geçiyorsun lan? Tabi koyun meselesinin Arap tarihçiler tarafından ortaya atıldığını söyleyen bozkurt arkadaşlarımız da vardır elbette. Ama bunun şakasını yapmasak olmazdı. Şu da bilinen bir gerçektir ki Timur oldukça oportunist yani çıkarcı biriydi. Bunun yanında oldukça sivri bir zekaya sahipti. Yani menfaati için her şeyi kendine mübah görüyordu. Geleceği uğruna geri adım atıp R yapmak varsa bundan asla çekinmezdi. Zaten iyi bir komutan yeri geldiği zaman tükürdüğünü yalayacaktı. Onurmuş, gururmuş bunlar ancak sıcak odalarında şairlik yapan yazarların ve Bannerlord oynayanların işiydi. Dedik ya size, Timur çok vahşi bir ortamda büyümüştü. O yüzden sizden rica ediyorum, Fatih Sultan Mehmet'le Emir Timur teke tek kafes dövüşüne çıksaydı kim alırdı tarzında salak salak yorumlar yapmayalım. Ne de olsa biri şehzade, diğeri de tıpkı videoyu çeken siz öğrenci dostlarım gibi çilekeş olarak dünyaya gelmiştir. Bizim de çilekeş bir hayata mahkum kalmamızı istemiyorsanız dostlarım kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Böylece YouTube alemine tarih videoları tıpkı Timur gibi damgasını vurabilir. 1360 yılında Doğu Çağatay Hanı Tuğluk batıya yerleşmiş, bu durumda bölgedeki beyleri rahatsız etmişti. Nüfuzu yüksek olan bu beyler daha iyi fırsatlar kovalamak için bölgeyi terk ederken 24 yaşındaki Timur ayağına gelen fırsatın hemencecik farkına vardı ve Tuğluk'a biat etti. Tuğluk Han herkes onu terk ederken Timur'un bağlılık yemini etmesinden etkilendi ve ona atalarının toprakları olan Keş ile çevresini hediye etti. Bannerlord oynayanlar iyi bilir ki hizmetlerinizin karşılığını sadece Monçukan vermez. Tuğluk bu konuda oldukça hassas davranır, gönlünüzü hoş eder. Nihayetinde Timur Yusuf Kayaalp'in yaşında mensup olduğu boyun lideri olmuştu. Benim ne yaptığımı sormayın arkadaşlar, zira akrabalarıyla aram pek iyi değil. Hatta videolarıma dislike attıklarını bile düşünüyorum. Neyse.
Timur artık güçlüydü ve bu gücünü korumak için daha güçlü isimlerle ittifak yapmalıydı. Horasan'da soylu bir emir olan Hüseyin ile sıkı ilişkiler geliştirdi ve onun kardeşiyle evlendi. Kayınçosu Hüseyin ile maceralardan maceraya atlayan Timur için ne ters gidebilirdi ki? Tabii ki de her şey. Çağatay Han'ı Tuğluk iç karışıklıkları dizginlemek için oğlunu Timur'un bulunduğu yere vali olarak atadı. Yeni valinin karizmatik bir de sağ kolu vardı. Timur emir komuta zincirinde üçüncülüğe düşmeyi gururuna yediremedi ve Tuğluk'a küfrederek Çağatay Han'ına hakaretten dava yedi. Akabinde ona karşı isyan etti. Tuğluk her ne kadar ekmek yediğin kaba pisledin dese de Timur haklıydı gençler. Sen tutar Premier Lig'de oynayan adamı TFF 2. Lig'e koyarsan o adam sana isyan eder, ananı da söver. Monçukan'a isyan etme raddesine gelirseniz Timur'u anlarsınız dostlarım. Timur bu andan itibaren bir kanun kaçağıydı. Kayınçosu Hüseyin ile yeni maceralara atılıyor, geçimlerini sağlamak için eşkıyalık yapıyorlardı. Haraç kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak onların işiydi. Hatırı sayılır bir hazinede elde etmişlerdi. Parayı altında tutan Timur en fazla yıllık %10 kar ediyordu. Halbuki coin piyasalarında parayı 50x yapmak gibi bir fırsat varken ne? Biz o işlere girdik ama çoktan battık mı diyorsunuz dostlarım? Siz benim gibi kripto efsanesi izlemiyorsunuz ki oğlum. Video atmadığım zamanlar parayı nereden vurduğumu sanıyordunuz ki? Hem de bu herif öyle gizli kapaklı işler çevirmiyor, kendi yaptığı işlemleri dahil gözünüze sokuyor. Hatta bu manyak herif 4000 doları 100.000 dolara çıkarma challenge yaparak akılları da almıştı. Kendisine her ne kadar Hazine ve Maliye Bakanı yapmak istesem de o halinden memnun ve coin piyasasındaki yeni isimlere yardım etmekten keyif alıyor. Bana ettirdiği karlardan dolayı kanalını açıklama kısmına koyuyorum. Siz de bu nimetten faydalanın. Sonra hem ona hem de bana hayır duası etmeyi unutmayın sevgili kriptocu dostlarım. Ne oldu Timur? Sakatlandın ve bütün para tedavine mi gitti? O zaman coin işi yalan oldu topal. Şimdi 5 parasızsın ve sanırım tutuklandın. Sefil bir hale düştün ve kendinden bile tiksindin. Ama çok değil, 2 ay sonra serbest kaldı, kendine bir ordu kurdu ve ata topraklarını tekrar ele geçirdi. Çağatay Han'ın oğlu bu yenilgiyi sindiremedi ve tekrar üzerine geldi. Merak etme yine kazanabilir. Ama hayır, kayınçon Hüseyin sana yardım etmedi ve ömründe ilk ve son yenilgini aldın. Afiyet bal şagır. Hüseyin yaptığı yavşaklığın faturasını da sana kesti. Ona pek bir şey diyemezsin zira o soylu bir adam. Sana ceza olarak vergi ödetmek istiyorsa ve senin de paran yoksa mecburen karının altınlarını vereceksin. Yapacak bir şey yok. Yaşanmış bir hikaye. Timur Hüseyin'in kendisine hakaret etmesine rağmen sesini çıkarmadı. Özellikle Timur'un eşi vefat edince Hüseyin ile son akrabalık bağı da kopmuştu. Akabinde Hüseyin ile çarpışan Timur onu öldürerek yerine geçti. Tabi Timur soylu biri olmadığı için tahta çıkması meşru sayılmazdı. Ne yapacaksın Yüce Timur? Hemen kukla bir Çağatay Han'ı bulup tahta çıkardı. Hüseyin'in soylu eşi Saray Mülk ile evlendi ve hanedan damadı oldu. Artık her şey hazırdı. 1370 yılında gösterişli bir törenle yeni devletini kurduğunu cümle aleme duyurdu. Evet, Timur aslında resmi olarak devletin hiçbir şeyi değildi. Devletin başında kukla da olsa bir Çağatay Han'ı vardı. Fermanlar bu hanın ismiyle yazılıyordu. Timur ne vezir ne de komutandı. O direkt devletin sahibiydi. Kukla hükümdar da onundu, askerler de topraklarda. Timur bizim oynadığımız strateji oyunlarını gerçek hayatta yaşıyordu. Bu durum belki sizin için bir şey ifade etmiyor ama Timur sümme aşağı o devletin tanrısı gibi bir şeydi. Aslan parçaları devlet kuruldu lakin hedefe hala ulaşamadık. Nedir hedefimiz efendim? Asya'nın tek hakimi olmak. Etkileyici. Bu özel güne nispeten hediyemi kabul edin lütfen. Birader sövüyor musun övüyor musun çözemedim. Bence buna izleyiciler karar versin.
Ona göre belanız. Timur devleti kurar kurmaz Harizm bölgesinde hak iddia etti ve birkaç seferle buraları topraklarına kattı. Sonra güneyde İlhanlar yıkılınca bölük pörçük olan devletçiklere göz attı. Akabinde Serbedariler, Kertler ve Toga Timurlulara balyosunu vurdu. 1386 tarihinde Emir Timur İran'ın zayıf ve parçalanmış durumundan istifade etmek istedi. Ne de olsa krizleri fırsat olarak değerlendirmekte usta bir siyasetçiydi. Harekete geçen Timur o kadar hızlıydı ki bir anda soluğu Kafkasya'da aldı. Ufak bir dinlenme molasıyla tekrar doğuya gitti ve Muzafferler Hanedanı'nı tarihe gömdü. 1393 yılında Celayirler üzerine yürüdü ve zorlanmadan Bağdat'ı fethetti. 1395'te kendisine meydan okuyan Altın Orda Devleti hükümdarı Toktamış Han'ı Terek Muharebesi'nde tokat manyağı yaptı ve devletin yıkılma sürecini başlattı. Büyük adamsın vesselam. 1398 yılında Timur bu sefer de Hindistan'a doğru ilerledi ve buraları da ele geçirdi. Orta Çağ'ın tanklarıyla Hindistan topraklarında tanışan Emir Timur bu teknolojiyi ordusuna entegre etmek için World of Tanks oynadı. World of Tanks tarihteki savaşları en iyi şekilde tecrübe edebileceğiniz tank temalı online bir oyundur. Timur gibi strateji yapmak istiyorsanız gününüzü bu oyunda geçireceksiniz be dostlarım. Gerçekçi savaş hissiyatıyla yepyeni bir dünyaya açılırken günlük streslerinizden de arınabilirsiniz. Savaş alanına girin ve tıpkı Timur abiniz gibi düşmanın gardını almasını beklemeden onu tek mouse kliğiyle yerin dibine yollayın. Tanklarınızı kendi yetenek ve kabiliyetlerinize göre özelleştirip modifiye ederek hareket üstünlüğü sağlayın. Ha bu arada World of Tanks oynamak için Steam'den dolar kurunu hesaplamanıza gerek yok gençler. Her şey beleş. Haydi bomba bir kıyak daha yapayım size. Oyuna yeni başlayanlara vereceğim muhteşem hediyeler sayesinde aklınızı yerinizden çıkaracağım. Ne? Mevcut oyuncuların suçu günahı nedir mi? Tamam dostlarım, size de hediyeler vereyim. Yeni üye olanlara karizmatik bir tank, 250.000 kredi, 7 günlük premium hesap ve kiralık tanklar verirken mevcut oyunculara da geri dönüş paketi adıyla birbirinden güzel ödüller veriyoruz. Aman estağfurullah, el öpülecek yaşta değiliz. Haydi dostlarım, bu harika nimetten yararlanmak için açıklama kısmını kontrol etmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Koca Timur'a geri dönelim de bizi haşat etmesin. Timur Hindistan seferlerinden de başarıyla ayrılmış, Semerkant'ta sarayına çekilmişti. Tabi hala emekli olmamıştı. Sadece ufak bir dinlenme molasındaydı. Gözü yine batıda dörtlü koalisyonun yeni durumundaydı. Timur sınırları Anadolu'ya gelince bölge devletleri olan Osmanlı, Kadı Burhanettin, Memlük ve Altın Orda Hanlığı Timur'a karşı bir ittifak kurdu. Timur Altın Orda Hanı Toktamış'ı yenince Beyazıt'a gözdağı vermek istedi. Beyazıt'ta ittifakı boz diye temkinlerde bulunsa da Osmanlı padişahı Memlüklerle sıkı bir ilişki kurdu. Lakin Kadı Burhanettin ve Memlük Sultanı'nın ölmesiyle Yıldırım Beyazıt tek başına kaldı. Yeni siyasi konjektürü de kendi lehine çeviren Beyazıt Cihangirlik davası uğruna harekete geçerek Anadolu'da birliği sağladı ve böylece Timur ve Osmanlılar sınırdaş oldu. Sultan Beyazıt her ne kadar siyasi birliği sağlama yolunda büyük adımlar atmışsa da yaptığı hareketlerde dostlarını kaybetmiş, Timur'a karşı savunmada tek başına kalmıştır. Size daha önce söyledik. Timur çıkarı ve menfaati uğruna her şeyi yapabilir. Dörtlü koalisyonun kendisini alt edebileceğini kabul edecek kadar alçak gönüllüydü. Ancak şimdi hem Memlükler karışıklık içindeydi hem de Anadolu beyleri Yıldırım Beyazıt yönetiminden rahatsız oluyordu. Timur bu durumu da çok iyi analiz etmişti. Anadolu ve Orta Doğu'da ortaya çıkan yeni siyasi görüntü Timur'un bu coğrafyaya düzenleyeceği sefer için oldukça uygun bir zemindi. Neredeyse herkes Timur'un hedeflerinden haberdarken Padişah Beyazıt tehlikenin farkına varamadı. Efendim Timur bölgede tek güç olmak istiyor. Şu İstanbul hayalinizi şimdilik bir köşeye bırakın da bu meseleye yoğunlaşın. Oğlum Topaloğlu Topal ne zamandan beri Osmanoğullarına meydan okuyacak hale geldi ha? Tamam Kibriniz başladığına göre yaprağı yedik. 1396 yılında Niğbolu Savaşı ile Haçlı ordusunu müthiş bir mağlubiyete uğratan Osmanlı hükümdarı bu sayede büyük bir şöhret de kazanmış olduğundan Timur tehlikesine fazla aldırış etmeyerek İstanbul kuşatmasına ağırlık vermiştir. 1. Beyazıt'ın İstanbul kuşatmasıyla meşgul olmasını iyi değerlendiren Timur 1400 yazında Sivas üzerine düşmüş, şiddetli bir taarruzdan sonra Sivas'ı ele geçirerek şehirde büyük bir kıyım yapmış ve şehri ateşe vermiştir. Timur bu hareketiyle Osmanlılara karşı hem bir güç gösterisi yapmak istemiş hem de bu gücü gören Beyazıt'ın kendisine itaat edeceğini düşünmüştür. Timur'un Sivas'ı çok rahat ele geçirmesi 1. Beyazıt'ın Timur tehlikesini fazla önemsemediğini açıkça göstermektedir. Timur daha sonra Anadolu ve Memlükler üzerine de akınlar gerçekleştirerek genişlemesini sürdürdü. Buraları da yağmalamaktan geri durmadı tabi. Şehirleri harap etti ve rakiplerinin gözlerini korkuttu. Artık iyice gücünün doruğuna ulaşan Timur'un bu faaliyetleri karşısında Sultan Beyazıt hala İstanbul kuşatmasıyla meşguldü. Padişah bir de Timur'un ısrarlarına rağmen Celayirli Ahmet ve Karakoyunlu Yusuf'u yani Timur'un baş düşmanlarını kendi topraklarında koruyordu. Bu da Timur ve Osmanlılar arasında beklenen savaş için çok güzel bir bahane olacaktı. Bu dönemden itibaren Yıldırım Beyazıt ve Timur birbirlerine tehditkar mektuplar yollayarak işi çıkmaza sürükleyecekti. O mektupları Z kuşağına göre günümüze aktarsaydık büyük ihtimalle şöyle bir şey olurdu. Bak o iki mülteci topraklarından atmazsam ben gelir atarım. Ne lan bu mülteci sevdanız sizin? Gelmezsen zırım. İşte bu tehditkar ve ahlak bozan mektuplar sayesinde Yıldırım ve Timur 28 Temmuz 1402 tarihinde Ankara Ovası'nda karşı karşıya geldi. Timur'un fillerden oluşan ordusunu gören Osmanlı askerleri aynen şuna büründü.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Osmanlılar açısından sonuçları bir süre çok ağır olan bu savaşta Timur Osmanlılara karşı büyük bir zafer kazanmıştı. Anadolu'nun hemen hemen bütününü hakimiyet altına alarak Anadolu Orta Doğu seferlerinde önemli ölçüde başarı ortaya koymuştu. Ayrıca Osmanlı tarihinde ilk kez bir hükümdar düşmana esir düşmüştü. Yıldırım Beyazıt Timur'un elindeyken neler yaşadıysa hala muammadır. Kimi taraf Timur'un Beyazıt'a esir gibi davranmadığını söylese de Beyazıt'ın ölümü bunu yalanlar nitelikte. Detaylara girmeyeceğim dostlarım ama Beyazıt bu eziyete daha fazla dayanamadan kahrından vefat etmiştir. Tabi bazı kaynaklara göre de kendi intihar etmişti. Ne oldu bilinmez ama Yıldırım'ın gerçekten acı çektiği herkesin malumu. Osmanlı Devleti de Timur'un sinsi hamleleriyle iç savaşa sürüklenmiş, ülke 50 yıl geriye gitmiştir. Timur karşısına çıkan herkese hallaç pamuğuna çevirmişti. Eğer koyu bir Türkçüyseniz ve Timur'a hayransanız canınız biraz acıyabilir dostlarım. Zira bu büyük lidere göre düşmanın ırkı dini olmazdı. Evet, Timur haddinden daha fazla güç kazanmıştı. Hem de çok kısa bir sürede. Yaptıkları insanüstü bir iradenin ürünüydü. Sizin gibi sıfırdan gelen biriydi o. Timur'un bu denli başarılı olmasının en önemli sebebi savaş alanlarında göstermiş olduğu üstün zekasıydı. Düşmanını manipüle etmek onun en iyi bildiği işti. Rakiplerine korku salmak, onların cesaretlerini kırmak Timur'un sürekli başvurduğu bir yoldu. Özellikle düşmanını çok ince analiz etme ve güçlü zayıf yanlarını ortaya çıkarma becerisine sahipti. Kurduğu istihbarat ağıyla da düşmanının tüm hareketleri hakkında bilgi sahibi olmayı son derece önemsiyordu. Ama en önemlisi Timur olması gerektiği gibi takılıyordu. Yani yeri geliyor zalim gaddar kana susamış bir barbar olurken yeri geliyor oldukça mütevazi ve entelektüel bir lider oluyordu. Tabii kendi hakimiyetini kabul etmeyenlere çok sert ve zalimce davrandığı, İsfahan'dan Delhi'ye, Tebriz'den Sivas'a, Astarhan'dan Bağdat'a kadar ele geçirdiği şehirlerde direnişçilere karşı büyük tahribat ve katliam yaptığı da bilinen bir gerçektir.
Öyle ki ordusu kellelerden kule yapmış, kadınların ırzına geçmiş, şehirleri yağmalamış, yani yakıp yıkmıştır. Timur'un teşkilatçı bir lider niteliği taşıdığı da görülmektedir. Bu özelliği devlet ve orduya da yansımaktadır. Timur göçebelerce hoş karşılanmayan bir harekette bulunup Semerkant'ı başşehir, ilim ve sanat merkezi yapmıştır. Ele geçirdiği bütün ülkelerden alimler, tarihçiler, ressamlar, hattatlar, müzisyenler ve mimarları Semerkant'taki sarayına yerleştirmiştir. Bu teşebbüsleri sonucunda Timur Rönesansı yaşanmış, İslam'ın ve Türklüğün altın çağı kademeli olarak gerilerken Timur sanatın ve bilimin yeniden canlanmasına ön ayak oldu. Bu canlı hareketler Müslüman ve Türk dünyasına da yayılmayı ihmal etmedi. Yani Timur devrinde bunca sefer, zahmet, ızdırap, dehşet ve zafer Timurlu Rönesansı'nın doğmasına sebep olmuştur. Bunun yanında genellikle ordusunun morali de her daim yüksekti. Askerlerini ilk toplamaya başladığı zamanlarda dahil olmak üzere savaştan hiçbir zaman kaçmamış, umutsuzluğa düşmemiştir. Bundan sebeptir ki ordu mensupları Timur'u yoldaş olarak görüyordu. Dinamik ve sürekli kendini yenileyebilen bu ordusuyla karşısında hiçbir güç duramıyordu. Timur'un ordusu sefere çıktığında sanki vahşi hayvanlar yeryüzüne salınmış oluyordu. Bu prestiji rakipleri arasında psikolojik bir üstünlük sağlıyordu. Bütün bu özelliklerini ön plana çıkarıp bu kadar hızlı ilerlemesinin tek sebebi de sahip olduğu hırstı. Evet, sizin için hırs başarısızlığın son sığınağı olabilir dostlarım ama Timur için böyle değildi. O hem kibrini hem de hırsını kendisi yönetiyordu. Kimileri gibi güç altında ezilip yozlaşmıyordu. Gücü kendi yönetiyordu. Nasıl gökte bir tanrı varsa yeryüzünde de bir hükümdar olmalı misyonuyla önüne çıkanı Pac-Man gibi yemiştir. Yani Pac-Man Timur'a Türkleri katlettiği veya Yıldırım'ı sol kureşiyle devirdiği için kızmayın dostlarım. Zira dönemin şartları ne yazık ki bunu gerektiriyor diyeceğim çünkü. Timur savaşta merhametin ancak düşmanın cesaretini arttırdığını düşünürdü. Yani koca hükümdar savaşı sadece savaş meydanından ibaret görmez, tıpkı satranç gibi ince eleyip sık dokurdu. Timur 1405 tarihinde Çin'e sefere giderken 69 yaşında aniden vefat etti. Asya'da kasırga gibi esen Büyük Hakan arkasında bütün dünyaca tanınan bir eser bıraktı. Timur'un dehşet siması onun asırlarca efsanevi bir kahraman olarak anlatılmasını sağladı. Pek çok sanatkara ve yazara konu oldu. Bir daha Orta Asya'dan onun gibi büyük bir lider çıkmayacaktı. Boşuna demedik gençler. Timur Bozkırların son göçebe fatihiydi. Timur insan olduğuna hayıflanan bir tanrı kraldı.